Seni kovalayacağım şimdi, seni gıdıklayıp düşüreceğim oradan. Sen görürsün. Şimdi sıra bende. Bak bakalım gıdık nasıl geliyormuş. Nasıl düşüyormuş Derin buradan. Bak bakayım, bak bakayım. <laughs> Düşürdün yumurtanı şaşkın. Şaşkın. Şşt, şaşkın. Yumurta burada şaşkın. Bak. <laughs> Al tut. Yakala. Hadi zıplarken yumurta yakalama oyunu oynayalım. Ver bana. Ver bana. Kız ver dedim. Niye attın? Tekrardan ver. Hop. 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 Hoppa. Hop düştü şaşkın. Evet arkadaşlar. <laughs> Bir sonraki videoda. Ne? Tipe mi bakayım? O ne kız, tipe bak diyor bana ya. Şaşkolos. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizleri kocaman seviyoruz. Hoşça kal yap arkadaşlarına Derin. <laughs>